Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte S M yirmi yeni kariyere başlıyoruz. Yeni kariyerimiz benim aklımın, aklımda T S V bin sekiz yüz altmış München ama ben onu sadece T S V diye yazacağım videoların başına. Bugün böyle oyuncuların yüzü takımlar gözükmeyebilir. Ee, çünkü ben e, bizim köyümüzdeyim. Orada da internet olmadığı için. Bugün arkadan sesler de gelebilir çünkü ev içinde kişiler var. Ee, özel bir yere geçemiyorum çünkü evin diğer yerleri soğuk. Ondan dolayı. Şimdi Almanya en sonuncu lig. Germany en sonuncu lig. Bu T S V bin sekiz yüz altmış München siyah beyazlı ekip. Ayarlamaları yaptım ve o zaman ilerleyelim.
Neredesin oğlum?
Yes, güzel bir oyuncu. Bunu da alabilirim. Ya şöyle bu olur mu? Ya da genç bir oyuncu. Hadi bu da gelmiyor ya. Hangisi gelecek? Bu ne be? Aa, Romulo ama yok. Sağ bekmiş. Mariano Vasquez. Okey. Bir tane de forvet alalım. Romulo. Kimmiş bu adam merak ettim. Ee, bu ne be?
Kalsın istersen öyle.
Ben bilmiyorum.
Hazırlık maçı. Bunda da hedef Şampiyonlar Ligi. Ha iki bir yenilmişim ben. iki sıfır yeniyorum sandım.
Ne güzel kızmış.
Hadi hepsi gelsin takıma.
Hı.
Evet. Ha, şimdi şu takımı ayarlayalım.
Ay, aynı sen ve Lady anne.
Hangisi oynuyor onu bilmiyorum artık.
Değil mi?
Ne?
Aynı sen ve Lady.
Cruz.
Evet.
Alexandra Cruz.
Kaçıyor ama.
Bu onun kızı mı?
otuz beşlik adam. Aga be Ekin. Arif Ekin.
Mehmet sen patatesleri koydun mu?
Ha, koydum ya.
Bunu alalım artık takıma. Bir de Romulo. Zor. Sinüs.
D, D'de de kalıyorsun.
Hmm,
F'de.
F'de hiç şey uğraşma bence.
oy. İki hafta.
Direkt kaldım.
Karger. Seni göndereceğim. Karger'e bay bay. Bay bay. Sonra daha iyi bir adam alacağım. Hop hop. Sonra Romulo'dan çok umudum var. Bir otuz kırk gol atar. Ama berabere bitti. Harbiden. Lo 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 lo. Hmm, yes. Teklif.
Sabah o adamın kalçası kırıldıysa
Ne?
adamın kalçası kırıldı muhtemelen sabah.
Aa, bu adam gelmek istiyor.
Manyak nasıl bağırıyordu adam ya? Nasıl bağırıyordu? Sen hiç duydun mu o şey?
Ama hareket ettirmemeleri çok doğru. Çünkü o hareket sırasında eee değil
Kemikler başka yerlere saplanabilir.
yok.
Hı.
Boş ver. E, beyne pıhtı atabiliyor.
Aa,
Emboli tabii. Murat'ın kayınvalidesi öyle.
o öyle mi ölmüştü?
Tabii. O kırıldı kalçası.
Evet.
Bir şey e, platin mi platez mi ne bekliyorlardı. iki üç gün beklediler öyle bulmak için. O sırada pıhtı attı.
Oo, bir sol bek.
Baktım ama şey vardı. Biz buraya doğru gelirken döndük ya. Orada bir sürü küçük yastıklar vardı. Hani koymuşlar belli ki adama. Oraya altına, kenarına falan.
Gerçi yan taraftaki falan doktor yani o geldi herhalde oraya.
Yan taraftaki derken?
Bizim kar- şey hmm, ateşlerin karşısındaki şey canların tam karşısındaki doktor olması lazım yani.
Öyle mi? Onların komşusu oluyor o zaman, değil mi? Ya illaki gelmiştir birileri orada, o bağırmayı duymamaları mümkün değil. Ama ben baktım onların evleri kuzeye doğru bakıyor ya. Orada bir şey vardı, buz var kapılarının önünde.
İyi kafayı vurmadı adam.
Ya insan bilmez ki başına ne gelebilir. Her an her şey
Servet bu tatilde bir gün nerelerde kal da senin saçını kestirsinler olur mu?
Karne
Puh. Şu Lex'i de satalım. Ziers, Mölders. Hepiniz gidin.
Güzel. Bunları da iki bir yendiğimize göre sırada lig maçı. Kesin teklif geldi. <laughs> Nereden bildim? Tabii ki tabii ki.
Hayır teşekkürler. Üzgünüm. Şemsiyelerini alın. Burada. Şemsiye? Tamam. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Merhaba. Son derece özel yeni bir parfümünüz var. Eşsiz. Koklamak istiyorum. Aa, çok güzelmiş. Bir indirim mi? Çok istiyorsan. Orçun sen harikasın. Şu çantaya bir dokunun. Gerçek dedim. Şuna bakın. Benim en sevdiğim renk. Orçun bak. İçi mükemmel. Buna nasıl hayır diyebilirsin? Çantayı al. Güven bana. Alışveriş yaptığınız için teşekkürler. Merhaba. Hepsini istiyorum. Ve iki bilet. Teşekkürler. Orçun parasını öde. Param bitti. Of ya. Ama iyi şeyler için yeterli paran yok. Bu filmi izlemeyi çok istiyordum. Şeker ister misin? Teşekkürler. Bu koltuk boş mu? Harika. Kolam ve paranın içinde yer var. Aa, kola için bir bardak. Ne yapıyorsun? O benim bardağım. Tut bunu. Hazır. Güzel ve sıcak. Bu çok güzel. Ve çok ucuz. Neler oluyor? Tekrar söylüyorum. Tükendi. Peki bu filmi nasıl izleyeceğim? Bir fikrim var. Bir değişikliği. Yer yerine Harika. Çok daha iyi. Bunu izlemeyeceğim. Parlak planım işe yaradı. Bütün salon benim. Yok artık. Sonra ne yaptık? Sessiz ol. Mısır.
Hayda.
Seni duyamıyorum. Telefonu
Willish.
bir film izliyorum. Sezen. Bu sana.
Max Meyer.
Ee, sonra ne oldu? Merhaba. Patlamış mısır. Kola. Bütün param bu kadar. Aa, lütfen bana beşe verin. Peki sen kazandın. Ya da yarı kova. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Lan bu niye burada oynuyor? Oo, biz bittik. <laughs> Romulo. Teklif gelsin, teklif. Teklif gelsin, teklif.
Güzel. Teşekkürler.
Yes. Oy. Güzel. İstiyor muymuş gelmek?
Patlamış mısır. Sadece on beş dolar.
Güzel.
Aa öyle. on dolar. Burada. İyi ki beş dolar.
Şimdi alacağım.
Tamam. İki tane alacağım. Bedava.
Aa, böyle bir şey olmaz. O zaman ben böyle yaparım. Evet evet aklıma şimdi geldi.
Çok sıcak. Bunu buraya koyacağım, tamam mı?
Yani istediğim oyuncuyu alayım buradan. Gil miydi o? Aha. Şunu ekle. Şimdi bir bek alalım.
Boyaya ihtiyacım yok. Elini koltuğuna tutar mısın? Bunu da çıkarayım. Nereye koysam? Buraya. Bu çok iyi. Patlamış mısır için teşekkürler. İleride
Hadi bu da gelirse geldi.
kalmadı ve mısırı çok seviyorum.
Şimdi bu gelmek ister artık.
Çok naziksiniz.
Coentrao, yes.
Bir kova patlamış mısırım var.
Bu da geldi.
Rusların bir atasözü var bizde.
Hı.
Akıl doğuştandır.
Hı.
Aptallık öğrenilir. <laughs> Ya. Ya. Bunu doğru söylemiş Ruslar. Ya. Ya. Akıllılık doğuştandır.
Bir tane daha bek alalım o zaman. Ne? Abate. Güzel. Kadro tam. Bir orta saha almadık. O da zaten gerek yok. Castro. Oo, bir bu sıkıntı.
Uuu, siyah kar yağıyor.
Rieder.
Aynen.
Aa, kiralıkmış bu adam.
Bir şey. Bak. Bizde de var bu mikrofondan. <laughs> Deneyeceğim.
Ben ne yapacağım ha?
İşte kimin üzerinde? Düşün.
<laughs>
Nereye koyayım, buraya mı?
Bakalım pişti mi?
Ama da artık teklif gelsin ya.
Pişmiş zaten.
Oho, eksilere düştü para, şimdi nanayı yedik.
Ben
Bunlar pişmiş. Tabak getir.
Ha, ben koyacağım. İnsan tabakları ben alıyorum.
Tam karşıda o açık olan bölme var ya, onun üstündeki tabaklardan.
Oba oba oba.
Porselen o.
Ya yok böyle bir şey ya.
Oynamıyorum ben. O iki iki. iki iki uzatma oğlum mu?
Ya bayağı var bak.
Şeymiş. D F B Pokal'miş.
Bunları ileri çekemem.
Deutsche Pokal.
Ama olmadı.
Çevirdik maçı son saniyede.
Lazım. Yeter, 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 yeter.
Aa, penaltı var abicim, bakmıyorum. Ya ama böyle şike olmaz ya.
Tamam kuruyor.
Böyle şike olmaz ya. İlk turdan da eğlenmez ya. Of ya.
Dede bak.
Ha.
La
Bir sürü patates çıktı.
Ama şey
ilk turdan elendik.
Bak bak.
daha olmamıştı.
Daha kısım olmuş onları.
<laughs> Victoria Köln'e neyse şimdi
Ha?
Kuruyor.
bir şey.
Güzel kokar ya, olmuştur belki.
İyi, bakmadım.
Dede.
Küstüm ben, oynamayayım. Küstüm ben, küstüm ben, küstüm, küstüm ben.
Biraz daha bekletirsek kuruyacak.
Küstüm ben, küstüm ben, küstüm ben, küstüm ben.
Anne.
Küstüm ben, küstüm ben, küstüm, küstüm ben.
Hepsi bitti.
Güzel teklif var. Berzel.
Bunu ben koyacağım.
Ohohoho mol.
Bunu kapatalım.
Şunu da satarsak bir stoper bir de şey alırız. yirmi dördünde maç varmış.
Çok lezzetli gözüküyor.
Yapma oğlum. Olmaz bir şey.
Niye?
Ya ona zarar veriyorsun.
Aa, bir hafta mı?
Metalurjik bir malzeme yani.
Nasıl bir hafta mı?
Allah Allah.
Alessandrini.
<laughs> Ama tipik Türk milleti değil mi? Olmadı mı? Oldu değil mi Orçun? <laughs> Ama senin cevabın da tam Avrupa usulü oldu. Haddini bildirme. <laughs> Şaşkınlık ve lafı geçirme. Malzeme ve metalurji. <laughs> Yapma yapma.
Alacağım.
Versene bir dakika, bir dakika. Ben de bunu alacağım.
Ya yuh ama bu yes güzel. Yenilmeyelim artık.
Bu altın mı? Saf altın.
Bence dedene sor bakalım saf altın o almış.
Hı.
Çok saf altın. Ama aşırı saf.
Sor dedene ver.
Ya.
Çok saf o altın, çok saf. Hiç akmıyor o saf şey altın.
Ya. Ya of.
Ee,
iki sıfır.
bak bak.
Nene nerede? Nene? Gelsin otursun. Ne yapıyor o ya? Ne?
Çabuk. Seni merak ediyor.
Şöyle güzel. Geldi bu. Bir, bir orta saha.
Merak etmeyin ben. Oo.
Ay aslında da evin içi.
Buraya, şuraya bir tekli koltuk lazım.
Bence de. Önüne de böyle küçük bir puf.
Şu sallanan koltuğu getirelim buraya.
Ayaklarını... Ha bence de. O burada çok güzel olur baba.
Hayır be, bizim o.
Şey yok be, ben söyledim o ağacı assın.
Oh! Ne oldu be?
İşte babam böyle ani.
Dam, damar, damar işi.
Ben dedim oraya assın.
Tamam ben kızım ben.
Kuşların yemi o.
Aynı.
Asın.
O çamın, çamları sarsıp bir kere bile bak. Avluluktan şey etmiş. Sarsa sarsın. Öbürsünü de sarsın. Ha. E, gene de de olacak. O daha işini sarsın ne kadar şey.
Ya bunu alamayacağız ama yine de teklif yapayım.
Bir gün sonra şeyde bir
Şuraya bir ekmek mendili sersenize gel.
Neden?
ha.
Patatesleri.
Tamam.
Mendil.
Ne yapıyor?
Hadi bakayım.
Gel sofra bezini serelim Zeynep.
Aa, iptal oldu. Süper.
Zeyno, Zeyno, Zeyno.
Al Zeynep.
Son şansımız.
Şey ettim Zeyno. Çok dedemin de öyle iyi bir gece de, dedemden şey yaptık.
Alessandrini almak.
<laughs> Allah'ım yani.
Sana mı kaldı? Dedikoducular gibi oradan oraya laf yetiştirecek.
Ee,
Transfer dönemi de bitti.
bak Türkiye'yi bitirdi şimdi.
Türkiye'yi bitirdi, dünyaya kendini gö- güzel göstermeye çalışıyor.
<laughs>
Hayır, dünyaya kendini güzel göstermeye çalışıyor.
Yuh ya.
Çağırır. Ya kim senin takar be?
Bak kardeşim siktir et be.
Bakalım takar. Bir koyun sürüsü var ki.
Bak abicim.
Zeynep'ciğim niye koymadın sofra bezini?
Ama niye böyle sen padişahsın sen
Ne yapayım anne?
<laughs>
Oraya, oraya.
Aa.
Ağlayacağım.
sen aslansın kaplansın.
Ligde süper gidiyoruz.
Soylu, bu şeyin soylunun bu aralar sesi çıkmıyor.
on birinciyiz.
Oldu mu patatesler? Oldu.
Ben çıkardım hepsini.
Olur. Hadi be.
Evet, babama sor.
Aa, nerede peşkiri mi koysan?
Evet.
Tamam.
Teşekkür.
Evet, şeyler de servetler de Vedatlar, aman servetler, Vedatlar, Hamitler de öyle peşkir derler.
Hurşitler gene mendil derler.
Ekmek mendili deriz biz.
Zeyna. Geç Servet'le şey, Servet'ine geç.
Ne oldu? Telefonun düzeldi mi senin?
Çekim.
Ey, çalışıyor şimdi.
Ya, böyle buraya geç be kızım, çekim seni de.
Yani ayarladıktan sonra hiçbir şey oldu mu?
Yok.